36. seanstaki test 4'ü çözeceğim. Buradaki seansta yükseklikle ilgili sorular var. A noktası ABC üçgeninin diklik merkeziymiş. Burası diklik merkezi ise yüksekliklerin kesişim noktasıdır. Yani şurası 90 derecedir. Bu açı 90 olduğunu şu cümleden anladık. Daha sonra bu ikisi eşitse üçüncüsü de eşittir. Buna muhteşem üçlü diyorduk. Burada ne olduğu ortaya çıktı? Muhteşem üçlü olduğu ortaya çıktı. Bakın bir ikizkenar var. İkisi eşit. Dolayısıyla bu açı x ise bu açı da x'tir. İki iç açının toplamı komşu dış açıyı verdiği için 108 eşittir 2x olur. X ile x'in toplamı 2x eşittir 108 olur. 108 2x de x eşittir 108'in yarısı 54 olur. İki iç açının toplamı komşu olmayan dış açıyı verdi. Bu soruda diyor ki verilenlere göre diklik merkezi nedir diyor. Hangisidir diyor. Bu yüksekliğin ondan sonra bu yüksekliğin ve bu yüksekliğin üçünün kesiştiği nokta F noktası olduğu için yüksekliklerin kesişim noktası nedir? F'dir. Dolayısıyla şeklin diklik merkezi F olur. ABC üçgeninin diklik merkezi B'ymiş. Burası diklik merkezi bir köşesi ise o açı 90 olmak zorundaydı. Dolayısıyla buranın 90 olduğunu anladık. Bize x'i soruyorlar. Hemen şu küçük üçgende Pisagor yapacağım. Buraya A diyeceğim. Eşit olduğu için buna da A diyeceğim. Ve bu taradığım üçgende Pisagor yapacağım. 90'ın karşısındaki kök 13'ün karesi. Pisagor yapıyorum. Eşittir. Dik kenarlarımız 3 ve A'nın kareleri toplamı. Bunun karesi 13. Burası 9 artı A kare. Buradan A kare eşittir. 13'ten 9 çıktı 4. Her iki tarafın karekökünü alırsak A'yı ne buluruz? 2. A'ların yerine 2 yazıyoruz. Ve şimdi x'i bulacağız. Büyük dik üçgene bakalım. Dik üçgenin tamamının bu dik kenarı 3. Diğer dik kenarı 2, 2 daha 4. O zaman 3, 4, 5 üçgeni deriz. Hipotenüs 5 olur. Dördüncü soruya bakıyoruz. Dördüncü soruda ABC bir üçgen.
Ve K noktasında kesişmiş şu ikisi. Burası 5, 9, 3, x diyor. Şekilde K noktası diklik merkezi ise bu bir yüksekliktir. Bu da bir yüksekliktir. Öncelikle yükseklikte hipotenüsün karşısı 5 olduğu için şuradaki küçücük üçgende 3, 4, 5 üçgenini görürsün. 3, 4, 5 üçgeni gördüm. Bakın şurası 90 olduğu için. Başka ne var? X'i soruyor bize. 4 var. Heh. Şimdi şöyle yapacağım. Şu üçgenin açılarına alfa ve beta diyeceğim. Burada çarpı şekli, kelebek şekli oluştuğu için burası beta ise iç ters açıdan burası da beta olacak. Beta'yı 90'a tamamlayan açıya alfa demiştik. Bu üçgenimiz de alfa beta 90 üçgeni oldu. Bu üçgenimiz de alfa beta 90 üçgeni oldu. Ve bu alfa beta üçgeni 3 4 5 üçgeniymiş. Yani kenarları 3'ün, 4'ün, 5'in katlarıymış. Hipotenüs 5'in katı. Alfa kimin karşısında? 3'ün karşısında. Alfanın karşısında 3 varmış. Beta'nın karşısında 4 varmış. 90'ın karşısında da 5 varmış. Yani böyle katları. Bu üçgenimizle benzerlik yapacağım. Buradaki alfanın karşısında ne var? 9 var. Alfanın karşısında 3K vardı. 3'ün katı 9 ise K 3'tür. O zaman beta'nın karşısı da 4'ün 3 katı 4 çarpı 3'ten 12 olur. 90'ın karşısı da 5'in 3 katı 5 çarpı 3'ten 15 olur. Tamamen benzerlik yaparak şu iki üçgenin benzer olmasını kullanarak soruyu yaptık. 3, 4, 5 üçgeniydi. Bu da 3, 4, 5 üçgenin katı oldu. Beşinci soruya bakıyorum. Beşinci soruda buralar birbirine dikmiş. Şurası 6, şurası 4. Diyor ki A noktası ABC'nin diklik merkeziymiş. Yani şurası o zaman 90 oluyor. A noktası diklik merkezi ise normalde dar açılı üçgende diklik merkezi üçgenin içinde bir yerde oluyordu. Geniş açılı da üçgenin dışında bir yerde oluyordu. Tam üçgenin üzerinde ise, tam böyle bir köşesinde ise o üçgen dik üçgen oluyordu. O açı 90 derece oluyordu. Bunu kullandık. Şimdi diyor ki olduğuna göre şu AH uzunluğunu bulunuz. Şimdi burada arkadaşlar Öklit diye bir bağıntı var. Öklit bağıntısını bir sonraki bağıntı başlıkta vereceğiz. Ama Şimdi kullanalım. Bir dik üçgende yükseklik, hipotenüse yükseklik indirildiğinde, yani şöyle 3 şuralar dik olduğunda, bir hipotenüse yükseklik indirildiğinde bu yüksekliğin karesi şu parçaların çarpımı eşittir. Biz bu kuralı h kare p çarpı k diye veriyoruz. Yani şurası h, şurası p, şurası k, şurası da 90 derece olmak üzere. H kare eşittir p çarpı k diyoruz. Dolayısıyla burada h dediğimiz şey x'in karesi oluyor. P dediğimiz 6, K dediğimiz 4 oluyor. X kare 24 oldu. O zaman x karekök 24 oldu. Karekök 24 de 4 ile 6'nın çarpımı olduğu için 2 kök 6'dır. A şıkkında var. 6. soruda bir şöyle kareli bölgede bir üçgen çizilmiş. İçinde D, E, F, G, H noktaları var. ABC üçgeninin diklik merkezini hangisidir diyor. Ne yapacağız? Yükseklikleri indireceğiz. C noktasından aşağı bir yükseklik indirdiğim zaman ne olmuş oldu? G ve H olmadı. Ya D ya E ya F, bu üçünden biri olacak. Bir diğer dikliği indireceğim şimdi. Şöyle. Bakın 2'ye 1 oran, 2'ye 1 oran diye indirdim. Bakın 90 derece. Aynı şekilde şöyle şuradan diklik indireceğim. Hangi noktada kesiştiler? D noktasında kesiştiler. Diklik merkezi yüksekliklerin kesişim noktası olduğu için burada kesişti.